Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Kalp Yarası setinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Dizinin oyuncularından veda ettikçe hepsinin birer birer fotoğrafı çekiliyor. İşte Meltem Gülenç'in de setteki son set günü. Herkes Kalp Yarası'nın dün akşamki bölümünü büyük bir heyecanla izledi. Çünkü muhteşem bir bölümdü. Bakalım önümüzdeki 28. bölüm nasıl olacak? Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.